Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Endemik denemelerinden tekrardan bir soru sizler için çözeceğim arkadaşlar. 38. sorum. Aşağıdaki dik koordinat düzleminde ABCD dikdörtgeninin AB kenarı x ekseni üzerindedir. ABCD dikdörtgeni B noktası etrafında negatif yönde 60 derece döndürüldüğünde A üssü B, C üssü D dikdörtgeni elde ediliyor. Demiş ki AB 6 kök 3. Bana AB 6 kök 3 vermiş. Şurası arkadaşlarım. Şurası 6 kök 3. Güzel. Ondan sonra EC'yi bana kaç vermiş? 4 vermiş. Bakın şurası 4. C üssü noktasının ordinatı nedir? Şimdi canlar kaç derece dönmüştür? Bakın biraz daha yakınlaştırayım. 60 derece. Şurası kaç? 60. Şurası kaç? 30. Şurası kaç? 60. Şurası kaç? 30. Ondan sonra şu uzunluk, bakın şu uzunluk AB nereye geldi hocam? Şuraya geldi. O zaman burası kaçtır? 6 kök 3. 90 derece. Burası kaç? 30, 60, 90 oldu. 60'ın gördüğü 6 kök 3 ise 30'un gördüğü nedir canlar? Tabii ki de 6'dır. Peki arkadaşlar dikdörtgenimizin uzun kenarı bakın 30'un gördüğü 6 ise burası ne olur? 12 mi olur? Uzun kenarı 16 olduğu için o zaman buradan buraya kadar kaç olması lazım canlar? 16 olması gerekiyor. Yani artık burası ne olacak? 16 olacaktır. Güzel. Ne istemiş bizden? C üssü noktasının ordinatı. O zaman tatlı bir dikme indirelim hocam. Şuradan dikmemizi indirdik. Burası kaç? Burası 60. 90'ın gördüğü 16 ise 30'un gördüğü 8'dir. 60'ın gördüğü 8 kök 3. Bizden istenilen canlar C üssü noktasının ordinatı olduğu için yani cevabımız 8 olarak bulunur. 38. sorumuzun cevabı C şıkkı bulunmuş oldu. 36. soru arkadaşlar istek üzerine çözeceğim. Eğer isterseniz yorumda tekrardan belirtiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, kolay gelsin.